Kahverengi kokarca başta fındık olmak üzere elma, armut, turunçgiller, şeftali, ceviz, Trabzon hurması, mısır, fasulye, domates, biber, patlıcan gibi ülke ekonomisi için stratejik öneme sahip bitkilere zarar veriyor. Kahverengi kokarcanın fındıkta Karadeniz bölgesi illerinde bu yıl yüzde yirmi beşlere varan oranlarda zarar verdiği tahmin ediliyor. Zararın boyutları üreticilerimizi mağdur ediyor. Bu hastalık nedeniyle randımanın otuz otuz beşlere kadar düşmesiyle bazı üreticilerimiz fındığını satamadı. Karadeniz bölgemizin ekonomisinin büyük bir bölümü fındığa dayalıdır. beş yüz bin aile doğrudan üretici olarak, on binlerce aile ise fındık nakliyesi, işlenmesi ve ticareti ve işçiliğinden geçimini sağlıyor. Yıllara göre değişmekle birlikte dünya üretiminin yaklaşık yüzde altmış ikisini, ihracatının ise yüzde altmış birini ülkemiz karşılıyor. Tedbir alınmadığında bu zararlının vereceği zararın yüzde elli ile yetmiş beş arasında olduğu göz önüne alındığında fındıkta on iki nokta sekiz milyar lira olan üretim değerinin altı nokta dört ila dokuz nokta altı milyar lirasının ve iki nokta bir milyar dolara varan ihracat değerinin bir nokta bir ila bir nokta altı milyar dolarının tehdit altında olacağı bilinmelidir. Acilen tedbir alınmazsa bu zarar daha da yüksek oranlara erişecek. Çok önemli bir ihraç ürünümüz fındıkta gelecek yıllarda kötü sonuçlara yol açabilecek bu zararlıya gereken hassasiyet gösterilmelidir. Fındığa taraf olan her kesim topyekün olarak mücadeleye katılmalıdır. Zararlının daha fazla yayılmaması için gereken çalışmalar artırılmalıdır. Yoğunluğun olduğu yerlerde Tarım ve Orman Bakanlığı, il ve ilçe müdürlükleri, ziraat odalarımız ve üreticilerimiz bu yoğunluğu ortadan kaldırmak için gerekli çalışmaları ivedilikle başlatmalıdır. Ziraat odalarımız bu konuda gerekli faaliyette bulunmaya hazırdır. Ülkemizde Doğu Karadeniz bölgesi dışında Batı Karadeniz ve Marmara bölgelerinde de kahverengi kokarcanın varlığı tespit edildi. Bu yıl zararlının görüldüğü fındık üretim bölgelerinde yoğunluk kazanırken çiftçilerimiz bu konuda gerekli tedbirlerin bir an önce alınmasını istiyor. Ülkemizin en önemli ihraç ürünlerinden olan ve iki nokta bir milyar dolar döviz kazandıran fındığın geleceği için acilen tedbirler alınmalıdır. Dünyada kahverengi kokarca üç yüzden fazla bitki türünde zarara sebep oluyor. Gürcistan'da fındıklara kahverengi kokarcanın verdiği zarar oranının yüzde yetmiş beşlere ulaştığı biliniyor.
Kahverengi kokarca özellikle meyvelerde şekil bozukluklarına, mısır ve soyada tane kaybına neden olurken fındıkta boş, şekilsiz ve lekeli ürün oluşumuna neden olduğundan verim ve kaliteyi düşürüyor. Elmalarda hem içten hem dıştan zarara, kivide dış kısmında lekelenmeye, meyve içinin tadında acılığa sebep oluyor. Ülkemize iki bin on yedi yılında Gürcistan sınırından girdiği tahmin edilen kahverengi kokarca için Tarım ve Orman Bakanlığı'nca iki bin on sekiz yılında çalışma başlatılarak karantina tedbirleri uygulanıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı, Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü, Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinde feromon tuzakları ile kontrol çalışmasını yapıyor. Ziraat odalarımız ise Tarım ve Orman İlçe Müdürlükleri ile koordineli bir şekilde yayılım alanlarını belirlemek için feromon tuzak dağıttı ve bu tuzaklar asıldı ve belli aralıklarla kontrol ediliyor. Kahverengi kokarca için zirai mücadele teknik talimatı hazırlandı. İlaçlı mücadele için bitki koruma ürünleri ruhsatlandırıldı. Ayrıca doğal düşman olarak zararlının mücadelesinde kullanılacak olan yumurta parazitoidi salımı için kitlesel üretim çalışmaları tamamlanarak iki bin yirmi üç yılı Haziran ayından itibaren bölgeye kitlesel salıma başlandı. Toplum bilincinin artırılması amacıyla zararlının tanımlanması, zarar şekli ve mücadele yöntemleri hakkında afiş ve broşür hazırlandı. Karadeniz bölgesinin coğrafi olarak engebeli olması ve fındık bahçelerinin dik alanlarda bulunması sebebiyle çiftçilerimiz zararlının görüldüğü alanlarda teknik talimatlara uygun bir şekilde müdahale edemiyor. Ayrıca çiftçilerimizin mücadele dönemlerinde orada bulunması güç olduğundan zirai mücadelenin yeterli ve zamanında yapılmaması sorun yaratıyor. Ülkemizde de diğer ülkelerdeki gibi kayıplara ulaşmadan başta Tarım ve Orman Bakanlığı olmak üzere popülasyonun yoğun olduğu bölgelerde gerek kışlaklarda ve gerekse kokarcanın ürünlere zarar vermeye başladığı aylarda gerekli tedbirler alınmalıdır. Üreticilerimizin bu konuda eğitimi şarttır. Konunun yüz yüze afiş ve broşürlerle üreticilerimize anlatılmasına devam edilmelidir. Evimizde, depomuzda, samanlığımızda ve benzeri yerlerde kahverengi kokarcaları gördüğümüzde onları imha etmeliyiz. Kahverengi kokarca Nisan ayına kadar evimizde, depomuzda, samanlığımızda kışlayarak sonra tarımsal alanlara yayılmaktadır. Bu sebeple kışlamış erginlerin kışlaklardan dağılmadan kitle halinde imhası için bulunduğunuz yerin Tarım ve Orman İl ve İlçe Müdürlüğü ve belediye ile irtibata geçerek halk sağlığı açısından zararlı olmayan ilaçlar ile ilaçlanması sağlanmalıdır.
Mayıs ayından sonra kokarcanın hareketli olduğu dönemlerde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ruhsatlandırdığı ruhsatlı bitki koruma ürünleriyle tarımsal alanlarda ilaçlı mücadele yapılması gerekiyor. Kimyasal mücadelenin yanında çevreye zarar vermemek adına biyolojik mücadele daha bir önem kazanıyor. Bu nedenle biyolojik ve biyoteknik mücadelede bakanlık daha fazla inisiyatif almalıdır.